Günaydın herkese. Jojoba yağıyla, daha doğrusu jojoba wax'la yaptığım bir mum bu arkadaşlar. Gayet sert. Jojoba'dan beklemediğimiz bir performans. Şimdi bunu yakacağım ve sürülebilir özelliği var mı yok mu bunu test edeceğiz. Çünkü jojoba wax biliyorsunuz beden için, cilt için en değerli yağlardan bir tanesi. Bakalım wax'ı işimize yarayacak mı? Evet, wax biraz eridi. Şimdi elimin üstüne döküyorum. Hiçbir şekilde soya wax gibi sürülmediği gibi elimde de bu şekilde kalıyor. Şimdi bu wax'ı nerede kullanabiliriz? Bu wax'ı doğal mum yaparken, ortam kokulandırma mumu yaparken kullanabilirsiniz. Çünkü oldukça doğal bir wax. Jojoba yağından elde ediliyor. Jojoba'nın hidronize edilmesiyle elde ediliyor. O yüzden sertleştirici olarak koku yayılımını arttırması açısından kullanabiliriz. Ama onun haricinde losyon mum yapımında kesinlikle kullanamayız. Bakın böyle toz gibi oluyor elimin üstünde. Bu şekilde bütün waxları deneyerek size videolar çekeceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şimdi sırada tatlı badem wax var. Sanki jojoba'ya göre biraz daha yumuşak ama yine bayağı sert. O soyanın hafif yumuşaklığı yok. Yine yakalım ve bakalım sürülebilir özelliği var mı? Waxların yanma süreleri, kullanım amaçları ile ilgili bir tablo hazırladım, bir doküman hazırladım. Onları da sizlerle zaten arzu edenlerle paylaşacağım. Şimdi tatlı bademi sürelim elimizin üstüne. Şöyle damlatıyorum. Bakın tatlı badem de aynı şekilde sürülebilir özelliği olmadığı gibi o da aynı şekilde sertleşti elimin üstünde. Ve çok hızlı sertleşiyorlar. Yani döktüğüm anda sertleşip bu şekilde de bir dağılım gerçekleşiyor. Tekrar deneyelim. Ve oldukça da sıcak. Aynı sanki parafin dökmüşüm gibi bir sıcaklık hissi geliyor. Yine tatlı badem yağından elde edilmiş vaksı da doğal mumlarınızda sertleştirici olarak kokuyu hapsetme özelliği ile kullanabilirsiniz. Eğitim alan arkadaşlar gayet iyi bilirler. Parlama derecelerinden çok bahsederim derste. Dolayısıyla kullandığımız yağların Daha iyi dışarı çıkması için kokularının uçmaya başlamaları için belli sıcaklıklara ihtiyacı vardır ve bu her yağ için değişir. İşte parlama derecesinin yüksek olduğu yağlar için soyayı herhangi bir wax'la bağlamamız gerekiyor. O da yanma ısısının yüksek olduğu, erime noktasının yüksek olduğu wax'larla sağlanabilir. Sanki jojoba yağı ve tatlı badem yağı buna uygunmuş gibi görünüyor. Normalde bal mumu, ayçiçek wax kullanalım deriz. Ama bir seçenek olarak jojoba ve tatlı bademi de kullanabiliriz gibi görünüyor. Şimdi diğer wax'a geçelim. Diğer wax'ımız vegan wax. Yakıyorum ve erimesini bekleyeceğim. Bakalım o elimin üzerine sürdüğümde nasıl bir etki yaratacak. Evet, şimdi vegan wax'ı deniyoruz. Yine elimin üstüne döküyorum. Oo, çok yakıyor bu arada. İnanılmaz yakıyor yani. Ve gördüğünüz gibi o da aynı şekilde. Hatta elimin üstünü kızarttı bile, yani o derece çok yakıyor. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde sanki parafinmiş gibi donma gerçekleşti. Şimdi tabii bunların parafin gibi sertleşmesi sizleri korkutmasın. Erime noktalarının, yanma derecelerinin yüksek olduğunu gösteriyor. Örneğin bir vegan wax bal mumu yerine soyayı vegan wax'la karıştırdığınızda kokuyu dağıtma özelliği, kokuyu dışarı verme özelliği çok daha güçlü olacak demektir bu. Hep söylüyorum eğitimlerimde, ne diyoruz? Eğer parafin wax'lar daha güzel kokuyorsa onun tamamen erime sıcaklığının ve yanma sıcaklığının yüksek olmasından kaynaklanıyor. Biz de doğal bir mum yapıyorsak ve yaptığımız kokuların çok iyi dışarı çıkmasını istiyorsak dolayısıyla soyamızı çok sertleştirmemiz lazım. İşte gördüğünüz gibi jojoba, tatlı badem ve özellikle de vegan wax bu konuda çok başarılı. Diğer waxları da deneyeceğiz zaten. Görüşmek üzere. Selam arkadaşlar. Şimdi yine wax denemelerimize devam ediyoruz. Önümde sumak wax, buğday wax ve pola wax var. Şimdi bunları deneyeceğiz. Bakalım losyon mum için kullanılabilir mi yoksa ortam kokulandırma mumu için mi uygun? Ona bakacağız. Buğday wax'tan başlayalım. Evet, elime damlatıyorum. Oo, bu da çok sıcak. Oo, bayağı sıcak. Yani vegan wax kadar sıcak. Gördüğünüz gibi o da dağıldı. O da dondu.
Ve sıcaklığı çok uzun sürüyor bu arada. Evet, buğday wax'ta gördüğünüz gibi ortam kokulandırma mumu için uygun sertleştiricilerden bir tanesi. Bunların yanma derecelerinin ve ısıyı ne kadar arttırdığına dair dediğim gibi doküman hazırladım. Onları isteyen arkadaşlarla zaten akademinin dokümanlar kısmında paylaşıyor olacağım. Gelelim sumak wax'a. Sumak wax'ı damlatıyorum. Sumak wax aslında sürülebilir özelliği varmış gibi. Diğerleri gibi çok çabuk sertleşmiyor. Biraz daha kaygan ama yine de baktığınızda böyle bir doku bırakıyor ciltte. Sumak wax için ne söyleyebiliriz? Sumak wax çok sıcak değildi bu arada elime dökerken. Bu demek oluyor ki soyanın sürülebilirliğini kaybettiriyor. Yani ortam kokulandırma mumları için daha önemli ama bir tabaka oluşturuyor yine de. Ezdiğiniz zaman kayboluyor ama sürülebilirlik oldukça zor. Buğday wax'ı açıkçası ne ortam kokulandırma mumunda ne de sürülebilir losyon mumda kullanmamız mümkün değil. Hem sürülebilirliği olmadığı için hem de soyayı çok fazla sertleştirmeyecek. Yani koku kapasitesini arttıracak gibi görünmüyor. Aynı zamanda buğday wax tabii şu anlamda da çok kullanışlı değil bence. Çünkü cilde sürmek için hadi biraz daha sürülebilirliği kaybolsun önemli değil deyip bir kullanmaya kalktığımızda sumak wax'ı, özür dilerim buğday wax deyip duruyorum. Sumak wax'ı tabii alerji durumunu da düşünmek lazım. Çünkü sumakla ilgili bir takım alerjik durumlar söz konusu olabiliyor ciltte. O yüzden çok da elverişli görünmüyor. Buğday wax dediğim gibi çok anormal derecede ısınıyor. Vegan wax gibi ve bu demek oluyor ki soyanın sertliğini bayağı arttıracak. Aynı zamanda ısısını bayağı yükseltecek. Bu da koku kapasitesini arttıracağını gösteriyor ama aynı şeyi sumak wax için söyleyemeyiz. Kayganlığını kaybettirdiği gibi soyaya aynı zamanda çok da sertleştirecek gibi görünmüyor. Pola Wax'a bakalım.
Yine elimin üstüne döküyorum. Pola Wax'ta da işte gördüğünüz gibi sıcaklığı oldukça düşük, yakmıyor ama oldukça sertleştiriyor. Bu da ne demek? Evet, sertleştirici özelliği var, yok değil. Fakat sıcaklığı düşük olduğu için koku kapasitesi düşük olacaktır. Öyle hani parlama derecesi 85-90 derece olan kokuları çok kokutabileceğini iddia edemeyiz. Çünkü döktüğüm zaman asla yakmadı. Bayağı da, hatta soyadan bile daha az yaktığını söyleyebilirim. Şimdi diğer waxlara geçeceğiz. Evet, wax denemelerimize devam ediyoruz. 3 tane wax yaktım. Bunun bir tanesi avokado wax, bir diğeri ayçiçek wax, bu da palm wax. Üçünün de erimesini bekleyeceğim. Üçünü de elimin üstüne deneyeceğim. Bakalım sürülebilir özelliği var mı? Aynı zamanda yakma dereceleri nasıl? Buna bakacağız birazdan. Ayçiçek wax'la başlıyorum. Önce elimin üzerine damlatacağım. Bakıyoruz. Gördüğünüz gibi ayçiçek wax da oldukça sert. Elimin üstüne dökünce sertleşti. Zaten ayçiçek wax'ı soyayla bağlayarak sertleşmesini sağlamak amaçlı, kokuyu dışarı vermesine yardımcı olması amaçlı kullanıyorduk. Gördüğünüz gibi pul pul da dökülüyor donduğu zaman. Şimdi diğer wax'a geçelim. Diğer wax'ımız da palm wax. Yine elimin üstüne damlattım. Bakın palm wax'a. Daha yakından göstereyim. Hiç donmadı. Ve aynı soya gibi elimin üstünde krem şeklinde sürülüyor. Demek ki palm wax'ı soyanın eşleri olarak kullanabiliriz. Fakat palm wax'ta şöyle bir şey yaşadım. Tek başına mum yaparken tabii ki. Donma derecesi çok uzun. Hatta balkona koymak zorunda kaldım donması için. O derece geç dondu. Diğer mumlar çok kısa sürede donarken palm wax'ın donma süresi çok uzundu. Aynı shea butter'ı fazla koymuşum sanki losyon muma gibi. Geç dondu. Ve palm wax'ı biliyorsunuz sabun yaparken de kullanırız. Aynı zamanda soyanın sürülebilir özelliği gibi palm wax da aynı şekilde o etkiyi veriyor. Oldukça da değerli waxlardan bir tanesi. Yani Şu ana kadar yaptıklarımıza bakarsak jojoba, tatlı badem, vegan ve ayçiçek wax soyayı sertleştirici, koku dağılımını arttırıcı olarak kabul edilirken palm wax'ı soya eşdeğeri olarak sürülebilir özelliği için kullanabiliyoruz yani losyon mumlarımızda. Şimdi bunu söndürelim. Bir de avokado wax'ı deneyelim. Avokado wax'ta gördüğünüz gibi sertleşti. Yani yine diğer soyayı sertleştirici özellikteki waxlar gibi bunu da doğal ortam kokulandırma mumu yaparken bal mumu ve ayçiçek wax yerine avokado wax'ı da kullanabiliyoruz arkadaşlar. Tabii burada hangi wax'ı ne zaman kullanacağımıza karar vermek için de erime derecelerini ve o soyaya kattıkları sertleştirici özelliği dikkate almak lazım. Neden? Çünkü örneğin bir sedir uçucu yağı 93 derecede parlıyor ve yanıyor. Sedirin mumda güzel kokabilmesi için yapmamız gereken şey soyayla karıştırdığımız wax'ın o mumu ortalama 90-93 derecelere getiriyor olması lazım. Yani aynı vegan wax'taki gibi çok acıtacak derecede yakıyor olması lazım elimize döktüğümüzde ki çok sıcaklığını hissedelim. Dolayısıyla jojobayı, tatlı bademi ya da avokadoyu şu ana kadar denediklerimizde ya da vegan wax'ı koyarken hangi kokuları kullandığınıza da karar vermeniz lazım. Örnek veriyorum, işte bir tarçın veya işte bir portakal kullanıyorsanız parlama dereceleri 43'tür. O zaman soyayı herhangi bir wax'la karıştırmanıza gerek yok. Çünkü soya da zaten yanarken 50 derecelere çıkıyor. Ama bir sedir gibi, paçuli gibi parlama derecesi 80'lerde ya da bir lavanta gibi parlama derecesi 68'lerde olan bir koku kullandığınızda dolayısıyla soyanın yanma gücünü arttıracak bir wax'la karıştırmak lazım. Bu nedenle de seçim yaparken parlama derecesini, pardon özür dilerim, yanma derecesini yükseltecek olan wax'ları seçmek lazım. Tutup da bir avokado wax'ı soyayla karıştırdığınızda yine bir paçuliyi kokutamayabilirsiniz. Orada vegan wax'a ihtiyacınız olabilir. Bu gibi detayları da biliyor olmak lazım. Dediğim gibi eğitimimi alan arkadaşlar zaten bunlara hakim. Derslerde oldukça fazla bahsediyorum. Önümüzdeki günlerde sadece wax'lara özel bir workshop planlayacağım. Orada da katılmak isteyenler bu detayları iyice öğrenmiş olacak zaten. Şimdilik görüşmek üzere.
Evet, şimdi belki de adını ilk kez duyduğunuz emulsifyen mumu, mikrokristalin ve ozokerit mumlarından devam ediyoruz. Normal şartlarda bu mumlar zaten sertleştirici olarak kullanılıyor. Doğal kozmetikte olsun, işte mum yapımında olsun. Sertleştirici olarak, tek başına mum olarak kullanılmıyor. Ama yine de bir deneyeceğiz. Emulsifiyen'den başlıyorum. Tahmin ediyorum ki bayağı yakacak. Evet. Arkadaşlar, emulsifiyen wax görülüyor mu bilmiyorum. Şurada kalıp gibi elimin üstünde kaldı. Bakın. Şu şekilde. Zaten adı üstünde emülsifiye edici ve çok sıcak. Gerçekten çok yakıyor. Ve ciltten ayrılması da oldukça zor. Ne için kullanabiliriz? Tabii ki soyayı sertleştirmek için kullanabiliyoruz. Çok sıcak olduğu için de emülsifiyen mumunu kullandığımız zaman koku kapasitesini arttırabileceğiz. Ve devam edelim. Mikrokristalinle devam ediyorum. Evet, o da anormal derecede sesim gitti yani acıdan. O da çok sıcak ve asla sürülmüyor. Ve gördüğünüz gibi bir kalıp halinde de dökülüyor. Bildiğiniz mum. Aynı şekilde mikrokristalini de sertleştirici olarak kullanabiliyoruz. Ozokerite baktığımızda ise bayağı yakıyor. Bayağı bayağı yakıyor. Ve o da aynı şekilde kalıp gibi ayrılıyor. İşte gördüğünüz gibi bir kağıt gibi sanki kalıbı ayrılıyor. Evet, bu 3 tane wax'ı soyayı sertleştirmek için, koku kapasitesini arttıracak sertliği sağlamak için kullanabiliyoruz. Şu ana kadar yaptığımız mumlar arasında 12 tane wax yaptık. Bunların arasında sadece sürülebilir özelliği olan gördüğünüz gibi palm wax. Onun haricinde hiçbirinin sürülebilir özelliği yok. Aynı zamanda sertleştirici özelliği olduğu için kullanacağımız kokuya göre sertlik seviyesine karar veriyoruz. Ve bu sertlik seviyesinde de hangi wax kullanacağımıza karar verebiliriz. Burada yine yanmaya devam eden diğer waxlarımız var.
Bunların üçü de sarı renk. Çünkü birisi bal mumu, kalıp bal mumu. Bir tanesi tane bal mumu, yine sarı renk. Bir tanesi karnuba, bir diğeri de candela mumu. Hepsinin birazdan göreceksiniz sürülebilir özelliği olmayacak. Ama sertleştirme kapasiteleri oldukça yüksek. Bir de tabii bal mumunun beyaz olanı var. O da aynı şekilde, aynı özellikte. Üçünün de mumunuza katacağı ekstra bir etki mumunuzu hafif sarımsı bir renk yapacak. Mumda bir renk istediğinizde sarı, kahverengi tarzında bir renk isterseniz direkt bu waxlardan yararlanabilirsiniz. Böylelikle doğal bir renklendirme yapmış olursunuz. Ama sürülebilirlik losyon mum için asla uygun olmayacak tabii ki. Deneyelim. Karnubayla başlıyorum. Biliyorum ki çok yakacak. Felaket yakıyor bu arada. Bu demek ki bizim koku kapasitemizi çok arttıracak. Ama hani mumunda renk isteyenler için kullanılabilecek bir wax. Özellikle eğitimlerimde anlatıyorum. Bakın şöyle bir rengi var. Eğitimlerimde anlatıyorum. Krema mum yapıyoruz biliyorsunuz. Krema mumlarda alt tabanda bir kraker görüntüsü istiyoruz bazen. İşte o kraker görüntüsünü aslında bunlarla da verebiliyoruz rahatlıkla. Diğer wax'ımız candela mumu. Yine artık dökmeye korkuyorum. Çok yakıcı olanlar başladı çünkü. Bu da şöyle parmağıma bile yapıştı. Bakın böyle bir tabaka halinde yine candela Wax'ta. Oldukça da sert, kırılgan bir yapısı var. Karnuba'dan bir tık daha açık rengi var. Şöyle mumların ışığından tabii göremiyorsunuz belki ama bu daha açık bir sarımsı. Karnuba Wax daha kahverengi bir renkte. Yine soyanızı sertleştirmek için, aynı zamanda hafif bir renk vermek için kullanabileceğiniz waxlar arasında tabii ki sürülebilir özelliğini asla kazanmayacak. Tane bal mumuna bakalım. Tane bal mumunda iki tane tane bal mumumuz var. Birisi sarı renk olan, birisi beyaz renk olan. İkisi de sertleştirici özellikte, sürülebilir özelliği yok. Doğal kozmetikte daha çok kullanıyoruz balm yaparken. Bakın şurada gördüğünüz bir kalıplaşma söz konusu. Zaten parmağıma da yapıştı. Parmağımdan ayırırsam şuradan daha rahat alabilirim.
Tabi tane bal mumu karnuba ve kandelilla'ya göre daha yumuşak. Yani kırılgan değil. Bakın elimle kıvırabiliyorum, katlayabiliyorum. Ama bir candela wax'a baktığınızda bakın çıt diye böyle kırılıyor. Yine aynı şey karnuba için de geçerli. Bakın böyle çıt diye kırılıyor elimde. O yüzden kraker görüntüsünü yapmak için kullanabileceğimiz waxlar arasında. Tane bal mumu ve beyaz bal mumu da aynı şekilde sertleştirici özellikle. Ama şu ana kadar denediğimiz waxlar arasında mesela mikrokristalin, emülsifiye, ozokerit waxlar, bunlar bir tık daha sertliği arttırdığı, koku kapasitesini arttırdığı